Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoyla tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar Instagram'da takipçi hilesi nasıl yapılır bunu göstereceğim. Yani öncelikle şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Kanalıma PUBG videoları da atmaya karar verdim. Yani atsam olur mu, izler misiniz? Bunu da sormak istiyorum size. Yorumlarda belirtirseniz teşekkür ederim şimdiden. Şimdi arkadaşlar videomuza geçelim. Şimdi öncelikle Play Store'ye girip arkadaşlar Tik Plus Pro yazıyoruz. Bunu yazdıktan sonra aşağı indikten sonra şurada Tik Plus Pro uçak resmi olanı giriyoruz ve açıyoruz. Şimdi buna girdiğimizde bir şey isteyecek. Telefon numaranızı isteyecek. Yani doğrulamak için hesabınızı. Buraya giriyoruz. Şimdi buradan şurada kredi kazanma var. Yani kredi kazanma var. Buradan reklam izleyerek kredi kazanabiliyorsunuz. Parayla da kredi alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama ben sadece Instagram'ı göstereceğim. Instagram'a giriyoruz şuradan. Şimdi siz nasıl takipçi istiyorsunuz? Gerçek takipçi mi istiyorsunuz yoksa bot mu olsun? Yani bot olsun ama çıkmasın takipten mi istiyorsunuz? Şimdi gerçek takipçi istiyorsanız buraya geliyorsunuz. Şimdi 50 takipçi arkadaşlar 150 krediymiş. 300 takipçi 300 krediye 100 takipçi. Buradan benim kredim olmadığı için alamıyorum. Ama siz hangisini istiyorsanız üzerine basıyorsunuz. Devam diyorsunuz. Buradan size şey gelecek arkadaşlar. Bir tane sayfanızı doğrulamak için bir ne diyeyim size, yani bir ekran gelecek. Bu ekrana şeyinizi yazıyorsunuz. İşte Instagram kullanıcı adınızı. Siz doğruluyor ve takipçi geliyor. Bu böyle de arkadaşlar. Instagram takipçi hilesi. Arkadaşlar bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Umarım abone de olursunuz. Şimdiden teşekkür ederim. Arkadaşlar bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.